Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Aa, on dört.
Anladınız mı?
Kadir'le bu videolarım burada, beni görebilirsiniz. Ee, zamanında buluşup ediyorduk, Nurseli'ye söylüyordum. Ben tamam git, ne olacak ne olacak falan.
O zamanlar kavgalıydık bile, düşünün. Ben yine ona bir şey demedim köpeğe.
Ondan sonra e, video çektik falan, eve çağır dedi, Nurseli var falan. Ben Nurseli olduğu için gittim. Hatta yanımda bu arkadaşım da var ananız. Hatta yanımda bu arkadaşım da vardı, şahidim de burada. E, gittik işte, benim oram buram ellemeye kalktı. Hatta elledi, ben ittim ettim, öpmeye çalıştı. Sonra e, yaptı falan. Nurseli hala orada deyip beni durdurmaya çalıştı. E, ondan sonra yine oram buram ellemeye kalktı. Ben sonra polise vereceğim diye tehdit ettim. Sonra kalktı bana dedi ki videoların var dedi, aileni atarım, numaralarını bulmam, hemen bulurum yani falan filan.
Hacker arkadaşlarım var falan diyor.
Yani
O hacker arkadaşlarını da polise vereceğiz. Hepsine.
numaranı bulurum vesaire, numaralarını bulurum atarım vesaire dedi. Ondan sonra ben polise veremedim. Ben Nurseli var diye gittim eve, Nurseli yoktu. Ne kadar aşağılık bir insan olduğunu siz de görüyorsunuz. Sonra da kalkıp Nurseli'nin ifşası var diye yaymaya çalışıyor. Nurseli'nin ifşası varsa buyursun paylaşsın.
Ben buradayım. Ben Nurseli Aksoy'um. Kendi gibi onun bunun yanına gidip onun bunun altına yatıp para kazanmıyorum ben. Zengin iş adamlarıyla birlikte olmuyorum. Çok şükür benim namusum var. Ben evimde oturuyorum. Annemin başının ön- önüne eğecek bir hareket yapmıyorum. Ama Kadir on üç yaşında kardeşi var. Kardeşini dövüyor, videoya alıyor. Lan yazık günah, nasıl kıyıyorsun sen o çocuğa ya? Annem dedi kanser hastasıydı. Burada Lilika yuttu. Tam burada oturuyordum bak. Tam burada oturuyordum. Lilika yuttu.
Ezan okunuyor yani.
Aynen öyle.
Ezan şahidi.
Ezan da şahidim. Daha bundan büyük bir şey olabilir mi ya? Evime kavuşmayayım da, annemi kardeşimi bir daha görmeyeyim ben. Cenazem çıksın bakın. Hepiniz de cenaze namazımı kılmaya gelin. Kadir döndü burada Lilika yuttu, hüngür hüngür ağladı. Döndü dedi ki benim dedi annem dedi vefat etti dedi. Ben dedim ki biliyorum dedim, üzülme bak, başını omzuma koydum, o benim omzumda ağladı. Düşünün, öyle karaktersiz biri. Döndü bana böyle yaptı. Nurseli dedi annem dedi kanser hastasıydı dedi. Ben dedi hep dedi sinirden dedi annemi dövüyordum dedi. Şu an dedi cidden pişmanım. Kadir dedim keşke yapmasaydın dedim. Niye böyle bir şey yaptın dedim. Döndü bana dedi ki ben de şeker atıyordum, ne yaptım bilmiyordum. Şeker atan köpeksin sen. Kızı da arayacağız şimdi. Kızı görüntülü arayacağım. Bizzat kızı göreceksiniz. Kızla mahkemesi var. Dönüyor kızla görüntülü konuşuyor. Kıza diyor ki işte diyor gel diyor evde annem var falan. Tanışma ayağına kızı eve çağırıyor. Kıza iki tane şeker attırıyor. Kıza tecavüz ediyor. Bu yüzden Kadir mahkemelik oldu. Mahkeme kağıtlarının da hepsini akşam sekizde canlı yayın açacağım. Orada da kanıtlayacağım. Yanımdasınız değil mi?
Yani.
İzleyeceksiniz hepiniz.
Bir tek polis duysun bunları.
Kimse benimle aşk atamaz.
Bunların hepsi sadece bir polis duysun yeter.
Aynen öyle. Bunların hepsini de polise vereceğim. O Kadir'i cezaevinden çıkartmayacağım.
Hayır, başka yalan bulamamış Nursel'i direkt can. Lan oğlum Nursel'i benim beş yıllık bacım. Ben bilmiyorum. Nursel'in de haberi yok bundan.
Ben direkt dans ediyormuşum.
Ama direkt dansçıymış.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bir çıkın hele bir çık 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 çık. Bir. Ee, Elif e, tecavüz etti. Kız neydi onun adı, biraz sonra konuşacak.
İzleyin sadece. Yayını bin beş yüz yapalım.
İzlemeye devam edin.
Herkese duyun arkadaşlar.
Dosyası.
Kadir'in ne mal olduğunu herkes görsün.
Hikayenizde paylaşın yayını.
Aynen öyle. Ben normalde hiçbir kimseye, hiçbir Allah kuluna tek kelime etmedim. Kimseye de ağzımı bozmadım. Ama Kadir gibi şerefsizin bu kadar şey
Ben şahit.